Ee, bir telefon numarasına ulaşmışlar. Sanıyorum adrese de ulaştılar. Ee, kaç aydır sen kızını görmüyorsun?
Dört ay.
Dört aydır. Hiç telefonda dahi konuşmadın mı?
Hayır.
Her taşın altına baktın, her yere aradın, sordun, gittin, geldin.
Evet, evet.
Dört aydır kızın ortada yok.
Evet, evet.
Peki. Kızını herhalde bulduk.
İnşallah.
Arkadaşlar, aradınız.
Var.
Ba- o telefonu hemen bağlar mısınız? Alo. Nezahat'le mi gör...
Efendim.
Nezahat sen misin?
Evet Uğur abi.
Burada bulunan Şevki Bey'in kızı sen misin?
Evet.
Tamam. Nezahat şu an canlı yayında stüdyomuzda Şevki Bey. Nezahat, Nezahat bir kere sağlığını saatini görelim. İyi misin Nezahat? Nasılsın?
İyiyim Uğur abi. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Sağ ol. Çok teşekkür ederiz. E, bayağı merak ettik seni. Baban dört aydır her yerde arıyor. Bulamadı, ulaşamadı. Biz de bir dört gündür, üç gündür falan e, seni bulmaya çalışıyoruz. E, neler yaptın bu süre içinde?
Evet biliyorum.
Dört aydır neredeydin Nezahat?
Dört aydır ben Diyarbakır'daydım.
Ne yaptın orada? Kimin yanındaydın?
Ee, ben... Efendim?
Kimin yanındaydın? Ne yaptın Diyarbakır'da?
Ee, ben evet, şey, eşimin bir ailesinin yanındaydım ama şimdi o eşimin ailesinin yanında diyemem size.
Eşinin ve ailesinin yanındaydın dört aydır. Sen evlendin mi?
Evet. Evet evlendim ben.
Şimdi e, sen, kaç yaşındasın sen Nezahat tam olarak?
Ben on beş yaşındayım. on dördümü bitirdim, on beşime girdim ben.
Oh tamam. E, e, nice yıllara inşallah. on beşime girdim diyorsun. E, peki babanın izni olmadan siz nasıl evlendiniz?
Evet.
Resmi nikah değil ama değil mi herhalde?
Yok yok yok, biz imam nikahı kıydık.
Evet, böyle evet resmi olmayan e, bir nikahla evlendiniz.
Evet.
Peki şimdi biliyorsun e, sen on dört yaşında olduğun için baban da suç duyurusunda bulunmuş. Eşin Ali yakalanırsa e, bir başı belaya girebilir. Bir de sen on dört yaşındasın.
Hı.
Bir de herhalde özel bir okula gidiyormuşsun. Ne okuluna gidiyordun sen Nezahat? Neydi okulun ismi?
Ee, benim babam oraya zorla verdi. Dayıoğlu diye bir okul vardı. Babam beni oraya zorla verdi. Ben kendim iste, ben kendim gitmek istemiyordum.
Evet.
Babam beni oraya zorla verdi.
Ne okulu bu? Dayı ne oğlu? Dayı oğlu mu?
Dayı oğlum.
Dayı oğlu mu ismi?
Dayı, dayıoğlu, dayıoğlu bir işte özürlü okuluna verdi beni babam oraya.
An Anladım.
Yavrum yalan konuşma. Doğruları söyle.
Tamam Şevki Bey sakin olalım. Tamam. Ee, şimdi peki e, Nezahat e, şimdi
Doğruları söyle oğlum, doğruları söyle.
Efendim?
e, tabii bu okula herkesi almazlar tabii biliyorsun. E, ama olabilir. Bunlar yaşanabilir şeyler.
Evet biliyorum.
Yani herkes aynı süre içinde öğrenemeyebiliyor. Yani sen de on dört yaşına kadar okuma yazmayı öğrenememiş olabilirsin. Bundan sonra öğrenebilecek ol- olabilirsin.
Yani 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 normal bir şey yani.
Olabilir.
Ben çalıştığım için okuma yazma öğrenemedim.
Yani bu bunu tek yaşayan sen değilsin. Ol- olabilir böyle şeyler. Ama şimdi baban istiyor ki ben e, kızımı görmek istiyorum. Kızım gelsin, elimi öpsün, barışalım diyor baban.
Tamam tamam ben Ben Uğur abi bak ben gelirim. Babam şikayetini alsın gelirim. Onun elini de öperim, eli değil ayağın altını bile öperim ben.
Tamam arkadaşlar. Peki bak bir dakika.
Yanıma geleceksin, yanıma, yanıma.
Bakalım e, şikayeti geri alacak mı? Nezahat bir dakika bekle sen. Bu işi inşallah çözeceğiz.
Yanıma geleceksin.
Bekle birazdan. Evet, Şevki Bey'in dört aydır ulaşamadığı, dört aydır aradığı kayıp kızı e, Nezahat hattımızda. Nezahat oradasın değil mi? Duyabiliyorsun bizi.
Evet Uğur abi.
Nezahat şimdi sen doğru söyle bak ama lütfen yanında kim var bilmiyorum. Yanında mı eşin dediğin kişi Ali yan yanın?
Yanımda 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 hiç kimse yok. Tek ben buradayım. Yanımda hiç kimse yok.
Peki Nezahat, zorla mı orada tutuluyorsun yoksa kendi isteğinle mi oradasın?
Hayır hayır ben kimse beni zorla kaçırmadı. Kendi isteğimle kaçtım. Beni kimse kaçırmadı. Siz de bunu bilin. Babama da bunu aynı babam da duyuyor orada. Babam da bunu bilsin. Beni kimse kaçırmadı. Hiç kimse.
Peki.
Beni kimse kaçıramaz.
Tamam Nezahat.
Ben kendi ayağımla gittim. Ben, ben kendi ayağımla sevdiğime geldim.
Yavrum yalan söyleme. Sen, sen nasıl Trabzon'a gidiyorsun oradan İzmir'e?
Ya ne yalanla söyleyeceğim baba?
Sen nerede oturuyorsun? Diyarbakır'da mı?
Sakin olalım Şevki Bey.
Diyarbakır'da ne işin var?
Şevki Bey sakin konuşalım.
Diyarbakır'da. Niye Diyarbakır'da bir ne işim var?
Ee,
Oğlum yavrum yalan konuşma, doğruları söyle.
Ben yalan konuşmuyorum baba.
sakin ol Şevki Bey.
Asıl sen yalan konuşuyorsun. Niye benim için özürlü diyor? Herkese, bütün insana beni rezil yaptın ya.
Ee, yok Nezahat özürlü demedi senin için.
Neden?
Demedi demedi demiyoruz. Sadece e, okulundan bahsettik o kadar. Ee, yani olabilir.
Tamam olsun.
Her insan aynı hızda öğrenme öğrenmeyebilir bir takım şeyleri.
Onu da bahsetmeyecekti. Onu da bahsetmeyecekti ya.
E, tamam onu boş verelim Nezahat. Peki ne kadar daha böyle kaçacaksınız babandan, ailenden? Nereye kadar sürecek bu?
Ya ben diyorum ki babam şikayetini alsın ben gelirim. Gerçekten gelirim.
Yavrucuğum, Nezahat beni, beni
Eşim de gelirim. Evini öperim ben.
Tamam.
dinler misin? Beni dinler misin?
Şevki Bey.
O kaçtığın şahıslar ablanı da küfrettiler, annene de küfrettiler. Biliyor musun bunları?
Ee, Şevki Bey şimdi.
Baba ben baba baba.
Dört ayda, dört aydır niye bizden görüştürmediler?
Baba hayır biz baba baba, baba bak. Baba.
E,
Beni dinle beni dinle.
Evet Nezahat.
tamam seni dinleyeyim, söyle.
Bak baba onlar kimse anneme kimse anneme size küfür etmedi.
Bir dinleyelim Şevki Bey.
Siz ettiniz küfür.
Kim et, etmedi değil mi? Etmedi.
Kesin.
Şevki Bey bu geçmişteki küfürleri falan bırakalım.
Baba sen.
Annesini, annesini bağlar mısınız lütfen?
Tamam, tamam lütfen. Şimdi bak e, Nezahat. E, Nezahat şimdi dört aydır baban da hele ki annen çok meraktalar.
Efendim.
Çok e, merak ettiler seni. Ve tabii sesini duyamayınca da inanamadılar. Hayatta mı değil mi? Zorla mı tutuluyor? Kaçırıldı mı? Şimdi bak anneni, annen ofta telefonda sesini duymak istemiş.
Evet.
Onu da alacağım. Bir annen...
Ya tamam ben bir şey söyleyeyim. Ben bir şey söyleyeyim. Uğur abi sözünü kesme. Bir şey söyleyeyim sana ben.
Heh.
Ben bak dört aydır ben annemi babamı aradım. Baba annem babamdan korkuyordu, gidiyordu o yanda bu yanda benimle konuşuyor. Diyordu ki baban evde seninle konuşamam diyordu bana. Abimi aradım, ablamı aradım, evdeki ablamı aradım. Babama babam işte arayamadım, korktum babam bana küfür eder diye.
Tamam. Nezahat.
Ben herkesi aradım, aramadım değil, aradım herkesi ben.
Tamam Nezahat korkma.
Biraz daha sakin ol. Konuşalım ve bu işi tatlıya bağlayalım biz. Biz babanla da konuşacağız burada.
Ya zaten ben zaten ben de onu istiyorum zaten. Başka bir şey istemiyorum ki ben.
Tamam. Sen de onu istiyorsun. Ko- korkmana gerek yok. Korkma. Bak annen de şimdi telefonda. O da bir şey söyleyecekmiş sana. E, ismi ne eşinizin?
Zekiye.
Efendim?
Zekiye.
Zekiye Hanım, duyuyor musunuz efendim?
Evet duyuyorum Uğur abi.
Heh, ne, Nezahat'i duyuyor musun? Nezahat telefon.